Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Kerem, hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyuna yeni gelen Doctor Strange skinini alacağız. Gerçekten bayağıdır bekliyordum bu kostümü. Kendisi 2400 değerinde bir kostüm. Normalde yeni gelen efsanevi kostümler hep 2200'de satılıyordu. Ama bunu 2400'e koymuşlar. Bunun yerine ben üstteki paketi almayı düşünüyorum. Yani 3000 birimim var. Yani bir 100 latis çekip dönüştürdüm. 3000 birimim oldu. Paketi neden almak istiyorum? Normalde zaten 2400 kendi skin'i paketi. Onun yanında 600'e Wanda'nın bu kostümünü de veriyor. Yani 600'e bir kostüm almak bence çok iyi. Sadece kostüm değil, paket halinde alıyoruz. Ya ben mesela o geçen sikkeli bir şey gelmişti arkadaşlar, hatırlarsanız 3 dolara mesela onda kostümü veriyordu. Fakat animasyonunu falan alamıyordunuz. Normalde gidip o Punisher animasyonunu alacaktım. Bakın 564 yerine. Onun yerine dedim bu kostüm paketini alayım. Daha mantıklı. Satın alalım kostüm paketimizi. Dediğim gibi iki kostüm var. MVP animasyonları, kartları vesaire her şeyleri var. Bunu şu an satın alıyorum. Ya gerçekten çok iyi bir kostüm ya. Wanda kostümünü de seviyorum nedense. Çok hoş bir kostüm bence. Evet, şimdi bunları kuşanacağız. Bir öncelikle Doctor Strange'e bir gelelim. Buradan MVP'sini kuşanalım. Yeni ifadesini aynı şekilde şuraya koyayım. Spreyini de koymak istiyorum. Bu değildi. Ha, burada. Aynı şekilde bir Wanda'nın kostümünü de yapalım aynı şeyleri. Şimdi kostüm değil de Doctor Strange kostümü hakkında birkaç söyleyeceğim bir şey var. Öncelikle bu açılış ekranı mükemmel olmuş. Ya gerçekten çok mükemmel bir animasyon yapmışlar bunun için. Baksana efsane açılıyor karakter. Ama arkadaşlar MVP animasyonu o kadar iyi olmamış yani. Bu açılış animasyonu MVP animasyonu olmalıydı bence. Ya bu açılış animasyonu olabilirdi. Bu ona göre bir tık sönük kalmış. Arkadaşlar kostümün lobide duruşu bence çok güzel görünüyor açıkçası. Ve aynı şekilde kartı mükemmel zaten. Yani kartını harbi çok beğendim. Çok güzel bir kart yapmışlar. Yani ellerine sağlık yani ne diyebilirim ki. Bir de gelin arkadaşlar kostümü bir antrenman modunda deneyelim. Evet arkadaşlar, alıştırma sahasındayım. Öncelikle karakterin görünüşü mükemmel. Bakın pelerinde böyle bir kuru kafa simgesi var. Hareket ediyor. Efsane olmuş o yandan gerçekten. Şu animasyonu da çok güzel aynı şekilde. Yani animasyon olarak, görünüş olarak çok güzel. Ama kostümün birkaç eksiği var gerçekten. Harcamışlar bir tık. Mesela düz vuruş animasyon sesimiz değişmiş. Bence çok böyle değişik bir tok sese dönüşmüş.
The winds whistling blow fair this day.
100 olunca gene pelerimiz bu şekilde parlıyor. Düz vuruş sesini sevdim. Kalkan sesi de aynı şekilde değişmiş. Fark ettiyseniz.
Ancient One, I hope my successes make you proud.
Aynen. E'ye attığımız zamanki ses de değişmiş ve E'ye attığımız zaman kollar açılıyor fark ettiyseniz. Ona bayıldım. Ultimiz
By the eye of Agamotto!
böyle hafif ultiye de bir ses eklemişler arkadaşlar. Ultide de bir
By the eye of Agamotto!
böyle hafif bir ses eklemişler. Portala aynı şekilde bir ses eklemişler diye görmüştüm.
Pentagram of
Yani portala da değişik bir ses eklemişler. Şimdi kostümün bence yapılması gereken birkaç şeyi yapmamışlar. Özellikle mesela şu kalkan, bu kalkan mesela bir kırmızı rengi olabilirdi yani. Bu sarı kalmasa iyi olabilirdi yani. O 2400'lük kostüm satıyorsunuz ve kalkanın bu rengi halen aynı. Ya bunun rengi kırmızı olabilirdi bence. Çok güzel olurdu kırmızı olsaydı. Vuruşların rengi de kırmızı olabilirdi. Bakın şu büyülerin rengi de aynı şekilde kolunda gösterilen büyülerin rengi de kırmızı olabilirdi. Onu yapmamışlar ama. Aynı şekilde portal kırmızı olabilirdi ve ulti yine dümdüz. Ya bu ultinin rengini de değiştirebilirlerdi. Şeylerini eksik buldum. Onun dışında Strange'in kendi konuşması halen aynı. Yani buna bir yapay zeka programıyla bile buna bir değişik bir ses efekti verebilirlerdi aynı seslere. Bunu neden yapmamışlar bilmiyorum. Ya keşke sesi biraz değişse. Yani LoL'deki kostümleri bilirsiniz. Belki oynayanınız vardır. Kostümler arkadaşlar işte kod adıya göre özel sesler ver. Aynı sesin biraz değiştirmişler yani. Zırhtaymış gibi konuşuyor. Keşke bunu da öyle bir şey yapsalarmış. Ondan dolayı üzüldüm açıkçası. Onun dışında gerçekten beklediğim kostümdü. Yani oyundaki en çok beklediğim kostüm olabilir. Çünkü ben Doctor Strange oynuyorum genelde, main'im. Karaktere de üst üste nerf atıp kostüm getirmelere biraz garip oldu açıkçası. Yani dediğim gibi birkaç eksikleri var kostüm konusunda. Bunu daha iyi yapabilirlerdi yani. Anlamıyorum neden daha iyisi varken harcamışlar. Onu halen anlamış değilim. Ya diyeceklerim bu kadardı. Gelin bir de bir gameplay videosu çekelim sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar bir hızlı karşılaşma gireyim dedim. Strange'le Ranked videosu atarım yakın bir zamanda size yine. Strange çok nerf yedi ya. Aşırı nerf yedi üst üste. Her yama nerf yedi. Ama canını 700'e buffladılar en son yamada yani. Ne oluyor? Şu Namor'un şeylerini kimse vurmuyor. Biz niye 3 tank oynuyoruz?
Dark magic.
Ya bu sezon diyecektim. Ya bu sezon Strange bir tık güçsüz gibi. Yani hasarı güçsüz. Onun dışında Strange hep güçlü bence. Yani şu kalkanı olsun, koruması olsun. Yine oynanır. Ama hasarı bir tık nerf yedi yine. Sesleri okey ya. Düz vuruşta kalkan sesleri hoşuma gitti benim. Ama dediğim gibi normal konuşmasını da böyle bir filtre yapsalardı daha güzel olabilirdi yani. Tamam, iki support ultilerini attılar.
Good medicine. By the Eye of Agamotto, leave me darkness.
Güzel ulti attık.
Of course you need
O Rakun'u öldürdüler mi?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Arabayı pushlayalım, arabaya pushlayalım.
escort duty.
Escort mu dedi o? Aslında reload animasyonu da değiştirilebilir miydi? Orasını bilmiyorum. Zor mu değiştirmesi? Zombi kollarla yapabilirdi onu. Güzel olabilirdi. Ya niye o kadar uğraşmıyorlar bilmiyorum. Gerçekten kostüm ya güzel de daha güzel olabilir yani ha.
I must be healed. I am strengthened for battle.
Tek support oynuyoruz ya. Sıkıntı. Bu arada Scarlet'le Doctor Strange çok güçlü oluyor birlikte. Öldük ya, adama bak.
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
Ama şu pelerindeki kuru kafalar falan efsane olmuş yani. Ya çok güzel hissettiriyor.
Mechanical arachnids are no more.
Peni Parker'ın şu mine şeyini kırıl artık. Artık kırıl. Yani niye kırılmıyor bu?
We must undo the entanglement. Perhaps that will bring
O eleman orada yani nasıl takılıyor? Arabayı içeceğim ben. Bak Scarlet çok güçlü. Onu kostümünü de almamız iyi oldu ya. Ben oynamak istiyorum bu sezon onu.
I am strengthened for battle. Enemy in front of us.
Ya ulti atacak pozisyon gelmedi bir türlü. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kostüm biraz değerlendirelim dedim. Birlikte alalım dedim. Ya kostüm dediğim gibi daha iyi olabilirdi açıkçası. Yani MVP animasyonuyla normal seçim animasyonu değişebilirdi. Ama yine çok güzel bir kostüm. Yani diğer kostümlerden güzel diyebilirim. Yani Strange'in diğer efsanevi kostümünden çok daha güzel bence. Dedim böyle bir video çekelim sizlerle birlikte. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.